Bugün bir Mayıs. Arılarımdan iş yerine getirdim bazılarını. Hava şu anda on derece. Gece de düşer sıcaklık bayağı bir. Büyük ihtimal salkıma girecekler. Çekmeceleri getirdim. Burada da var çekmece. Getirdiğim arıların altını kapatacağım. Hava kötü. Ama olsun, bir hafta sonra açar. Ondan sonra da komarlar açmaya başlar. Arıları da bir kontrol ederim o zaman. Bir şey olacağını zannetmiyorum. İnşallah bereketli bir sezon olur. sekiz tane arı oldu burada şimdi. En az yüz kilogram bal almam lazım. O da minimum. Bakalım hayırlısı. İş yerine arıları bırakıp geldim hiç durmadan. Şimdi buradaki arıları da üçüncü katları ballık olarak vereceğim. Ortaya üçer tane geçen seneden bal süzmüş olduğum çerçeveler kabartılmış. Bunlardan sadece bal süzüldü. Hiç kuluçka olmadı bu çerçevelerde. Varroa ilacı görmedi. Ana arı yumurta dahi atmadı bu ortadakilere. Yine onda da öyle, onda da öyle. Şimdi Bismillah deyip katı verelim. Aslında ızgarayla verecektim ama ızgara evde kaldı, unutmuşum. Şimdi ıslandım da bayağı, hem yoruldum. Sonra gelip veririm ızgaralarını. Hem arılar da katı sarar. Gerçi ana arı yumurta atabilir ama olsun, yapacak bir şey yok. Körük yakmadım. İnşallah yağmurda arılar sinirlenmez. Sinirleniyorlar. Uuu, maşallah doldurmuşlar katı iyice. Bembeyaz da bal kemerleri var ya. Şu balı kaçırdık işte. Neyse ben kapatayım da bunu. Bak. Sinirlendi. Arılarım sakindir ama kötü havalarda hiç rahatsız edilmek istemezler. Ben katları ayarlayayım şimdi. Yeşil kovana yedi tane daha arkadaş getirdim. Aralarında yeşil kovanın kardeşi yok. Ha kardeşi ama ondan bir yaş küçük olanlar var aralarında. Bakalım onlar da aynı onun gibi performans gösterebilecek mi?
Hayırlısı bakalım. Şimdi hava çok bozuk. Sis var, yağmur var. Ama olsun, bizim de umudumuz var. Herkese bereketli sezonlar. Şimdi çekmecelerini taktım. Girişlerini açtım. Şu ön sıradakiler sinirlenmişti. Bir tane iğne yedim şu parmağıma. Elime atladı hemen. Şu önü kırmızı olandan. O sarı olanın çekmecesi takılı geldi. İnşallah bir şey olmamıştır. Çekmecelerde gerçi şey vardı. Hava delikleri vardı. İnşallah arı yanmamıştır. Onu havanın müsait olduğu bir zamanda kontrol edeceğim. Onun çünkü tabanı farklı olduğu için ben elimdeki çekmeceleri diğerlerinin çekmecelerinden boşta olunca zannettim hepsinin altı açık. Ama hava serin zaten. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Bakalım hayırlısı. Önlerini açtım arıların. Şimdi normal ölümler vardır içlerinde. Onları dışarı dökerler. Onlar gelirken ölen arılar değiller. Yeşil kovan arkadaşımın dediğine göre birkaç gün önce müthiş polen çekmiş. Zaten kata da çıktı o. Katta yavru alanını da genişletti. Üst kata doğru yürüyor o. Dikey bir şekilde yavru sahası oluşturur. Bir hafta on güne. Bu arılara da yine aynı şekilde hepsine bir hafta on güne üzerine katlarını vereceğim. Izgara ile. Allah izin ederse. Katını verdik. Şimdi bunun da katını vereceğim. Birkaç gündür havalar soğuk ya. Erkek arıları söküp atmışlar. Bu erkek arılar havaları iyiyken her kovana girip çıkarken havalı havalı giriyorlar istedikleri her kovana. Sorgusuz sualsiz. Kapıda kimsenin durdurduğu yok. Nizamiye'den gelip geçiyorlar ama havalarda bozduğu zaman, şartlar kötüleştiği zaman ilk feda edilen onlar oluyor. Bismillah diyelim gene. İnşallah sinirlenmezler. Evet, maşallah. O çerçeve düşmüş. Ama ona müdahale edemem şimdi. El demiri de yok yanımda. Hatta köşeden dalak bile atmış. Mis gibi koku geliyor içeriden. Komar balını kaçırdık. Anlaşıldı. Bu bölgedeki. Bugün bir Mayıs.
Ve arı komple katta. Yine katı vermeye devam edeyim. Bu verdiğim üçüncü kata kesin çıkarlar. Ana arı yumurta dahi atar buna. Ortadaki kabarmışlara. Ama yapacak bir şey yok. Son kovan duvarına kadar dolmuş arı. Kovan duvarına da tutunmuşlar. Yukarı beni izliyorlar. Bak. Bu tarafta öyle. Şu balı kaçırdık. Neyse. İnşallah nasip bundan sonraki ne olur. Bu ikisi tamam. Bunlara ızgara getirdiğimde ızgarayı şu şimdi vermiş olduğum katın altına gireceğim. Yani bu aşağıdaki iki kat ana arıya kalacak. Şu üst kata toplanan ballar benim olacak. İnşallah havalar iyi giderse. Şimdi bu da bir diğer arı. Benim arılarım da benim gibi sıcağı sever. Soğukta açılmayı hiç sevmez. Buna da katını verelim. Çok güzel oldular. Bu yandakine kat vermedim. Çünkü o zannedersem ana arısını değiştirmiş. Katta pek fazla yavrusu yoktu bir önceki kontrolde. Yani iki üç çerçevede ancak yavru attığını gördüm. Kata yeni çıktığını gördüm yani. Ana arı ızgaralarını getirdiğimde onun üstteki e, yemli olan ve yavrulu olan çerçevelerini aşağıya indireceğim. Aşağıdan çerçeve eksiltip üst katı yeni çerçevelerle, aşağıya indirdiğim çerçevelerle dolduracağım. Ona bir ayar çekeceğim yani. Alt tarafa indireceğim ana arıyı. Araya ızgara koyacağım. O tek kat kuluçka çalışacak. Normalde benim çalıştığım zaten sistem odur. Bunlar buraya uzun süre yanına gelemediğim için çift kat bıraktığım arılardı. Yani iyi ki de bırakmışım. İki ayda bir yanına geldiğim arılar bunlar. Şimdi bir dahaki sefere ana arı ızgaralarını getireceğim. Üçüncü katlardaki arıyı aşağıya silkelerim veya ana arı varsa aşağıya indiririm, ızgaraya girerim. Onlar üçüncü kata bal depolamaya başlarlar. Bunu da ayarlarım. İnşallah bu sene bereketli bir sezon olur. Burada komarlar açtı. Burası iki yüz seksen rakım. İşte bu komarlardan çok güzel bal topladı.
Çok sis var. Manzarayı göstermek isterdim ama yok, sisten bir şey görülmüyor. Burası Arsin Yanbolu Vadisi. Fındıklar bayağı kocaman yaprak açtılar. Hı. Maşallah. Bu fındık işte. Büyüyünce fındık olacak abisi. <laughs> Bu sene pek yok galiba fındık. Şu uçlarda olması lazımdı. Heh, şurada. Bir o uç, bir de bu. Bunlar fındık olacak işte. Ha, burada da var. Maşallah. Evet, bizim dumanlı dağlar.